39. haftadan herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size nasıl bir hastane çantası hazırladığıma dair bir video paylaşıyor olacağım. Ada kızımızın odasından ilk video, üstelik detaylı bir oda turu da gelecek. Beni eğer Instagram'dan takip ediyorsanız zaten tüm yapım sürecini orada paylaşmıştım. Ama tabii ki de YouTube'da da detaylarını paylaşacağım. Şimdi ben çantayı planlarken çocuk, anne ve baba olarak 3 kategoride ayırdım. Ve tabii ki de öncelikle çocuğa neler hazırladığımdan bahsetmek istiyorum. Hazırladığım tüm ürünleri aslında bavulda stoklayacağız ama bavulda da şöyle organizatör olarak kullanmak adına Madame Coco'dan hurçlar aldık. Hepsi aynı boyda ve benim için çok standart oldu. Zaten yerleştirirken de göreceksiniz. Şimdi ilk hurcumuza bebeğin kıyafetleri girecek. Bunlar neler? Şimdi biz bir tane onlu hastane çıkışı seti, hani ilk giyeceği kıyafetler var ya, onu aldık. Onun aslında kendi içinde şöyle bir çantası vardı. Yani biz bunu ebeye verirken bu çantayla beraber vereceğiz. Çantanın içine ise bir tane bez, yaka önlüğü, eldiven, ağız mendili, çorap, şapka, içine atlet olarak giymesi için yarım kollu zıbın, zıbının üstüne şöyle alt üst bir takım. Ayrıca göbek bağı rahat etsin diye böyle göbek bağına uygun bir atlet de var ama bunu son zamanlarda bazı ebeler tercih etmiyormuş. Bakalım bizimkisi tercih edecek mi? Tabii ki de bir adet battaniye. Tüm kıyafetleri bu çantayla beraber ebeye teslim edeceğiz. Aslında bezi koymamıza dahi gerek yokmuş. Çünkü hastane bunu veriyor ama olur ya hastanede yoksa. O yüzden örnek olması adına size koyup gösteriyorum. İlk kıyafetlerimiz onlu hastane çıkışından oluşuyor ama onun dışında hiçbiri ne beşli ne üçlü ne onlu bir takım değil arkadaşlar. Bundan sonra şöyle yedekli ilerledik. İlk kıyafetler bazen kanlı olabiliyormuş. Odaya geldiğinde üstünü hemen değiştirmek gerekebiliyormuş. Biz o yüzden ona iki tane yedek, ek bir takım planladık. Bunlar nasıl planlandı? Bütün yedek kıyafetlerini normal şöyle cırt cırtlı poşetlerin içinde muhafaza edeceğiz ki böylelikle kullanılması daha kolay olacak diye düşünüyorum. İçine bir adet alt üst takım, üstüne ben müstin tercih etmiştim ve bu müstinler bir tık ince olduğu için aslında içine atlet niyetine alt üst bir takım daha giydirmeyi önerdi annemler. Eldivenler, çorabı ve ağız mendili olacak şekilde set halinde ben bütün hepsini kaldırıyorum. Yani aslında bir daha ağız mendilleri neredeydi arama telaşına hiç girmeye gerek kalmadan her takımın içinde ağız mendili, atleti ve işte kıyafet takımı olarak mevcut. Ve bunların hepsi bu şekilde poşetlere girecek. Ardından poşetlerin üstüne de etiket yapıştıracağım. Hani hangisini ne zaman giyecekler üzerine. Aslında ikinci yedeğin gereksiz olduğunu düşünüyorum ama büyük sözü dinlemek adına bunları da her ihtimalle aldım. Şu kadarcık şey ne kadar yük yapar ki düşüncesiyle. Zaten hepsi poşetlerde olacağı için hiçbir şekilde pislenme gibi bir durumda yaşamayacak. Yani eve geldikten sonra hiç açılmadıysa direkt dolaba koyup kullanabileceğiz. Yine aynı şekilde atlet, alt üst takım, çorabı, ağız mendili, şapkası şeklinde bunlar da böyle planlandı.
Ertesi gün çekimde kullanmak içinse böyle üstünde isminin yazılı olduğu bir tulumumuz var. Aslında tulum çok kullanışlı olmuyormuş hastanede. O yüzden biz genelde alt üst takım almaktan yanayız. Ama çekimde de tulum çok tatlışko gözüküyor. <laughs> O yüzden bir de tulum aldık. Bunu bana biri hediye olarak göndermişti. Aldığım tüm ürünleri de aslında size aşağıda link olarak paylaşıyor olacağım. Son olarak hastaneden ertesi gün çıkarken de giyeceği kıyafetler atlet, alt üst takım, şapka, ağız mendili ve çorap olarak yine böyle set halinde poşetinde olacak. Aslında ben kıyafet konusunda oldukça bonkör davrandım. Bence bu kadar almaya bile gerek yok. Tabi bazı durumlarda da işte çok fazla altına pisletirken kaçırma ve benzeri şeyler yaşanabiliyormuş. O yüzden de aslında çok da büyük olmayacağı için çantaya bence kıyafet olarak koymakta fayda var diye düşünüyorum. <laughs> Kusura bakmayın. Sürekli böyle nefes nefese <laughs> hala zorlanıyorum video çekerken. Özetle onlu bir hastane çıkışı, 3 tane alt üst takım ve bir tane de tulum olacak şekilde kıyafetlerimiz hazır. Bunların hepsinin içinde ayrıca ağız mendili, çorabı ve atletleri de var. Zaten kışın bir doğum olacağı için bence atlet olarak mutlaka bir zıbın olması gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi kızımızın kıyafetleri böyleydi. Peki bakım ürünleri neler? Hemen o kısma geçelim. Yine onlar da bu şekilde hurcun içinde. Ben normalde aslında altını pamuk ve suyla temizlemekten yanayım. Ama orada işte ılık su buluruz bulamayız düşüncesinde olarak yine bir ıslak mendil aldım. Bu da %100 doğal içerikli ve kullanıcıların aşırı memnun olduğu ürün olduğu için bu ürünü tercih ettim. Ama onun dışında başka markalardan da açıkçası aldım çünkü bir tık pahalı bir ürün. Fakat işte ben zaten pamuk ve suyla ilerleyeceğim için hani yine de elimde az bir stok da olsa bu ürünü bulundurayım dedim. 3 tane alt açma bezi, 10 adet bez. Şimdi <laughs> ne kadar ne yapacağına hakim olamadığım için sayıyı bez konusunda biraz bonkör kullandım. Sadece bir pişik kremi. Bence başlangıçta hiç kullanmaya gerek yok. Ama bunu da riske atmayın diye siz söylediniz. O yüzden aldım. Ve bir tane de poposunu silmek için bir minik havlu. Çünkü ne olursa olsun pişiyi önlemekte aslında en önemli detay o popoyu ıslak bırakmamak. O yüzden bir pamuklu havlu mutlaka yanımda götürmekten yanayım. Ne bir biberon, ne bir göğüs pompası, ne manueli ne elektriklisi, hiçbirini götürmüyorum. Ayrıca kaşık biberon dahi götürmüyorum. Çünkü ebemiz dedi ki kendini buna şartlama. Zaten sen olağanca normal bir şekilde yaşayacaksın tüm süreci. İhtiyaç dahilinde hastanede hepsi mevcut. O yüzden biz sana buradan tedarik ederiz dedikleri için hiçbir şekilde diğer söylediğim ürünleri yanında götürmüyorum. Aslında bana emzik de getirmeyin dediler ama bu konuda bir çıkıntılık yapıyorum ve emzik götüreceğim. Artık kullanırız kullanmayız. O anın psikolojisine bağlı sanırım. Çünkü başlangıçta çok emzik kullanılması önerilmiyor. Ama denerim. Bilmiyorum. Bu konuda tam bir şey söyleyemiyorum. Bir Bibs'in emziği, bir de Philips'in Emziğini yanımızda götürüyoruz. Bunların hepsi sterilize edildi ve bu şekilde kaldırıldı. Ada Hanım'ın bakım ürünleri kıyafetlerine göre oldukça az ve öz diye düşünüyorum. Kıyafetler, bakım ürünleri ve şimdi ise sıra battaniyelere geldi. Bunu da yine sizin önerilerinizden ilerledim. Aslında bir tane penye battaniye, bir ince müslin, bir kalın müslin ve bir de işte hastaneden çıkarken üstünü örtmek için bir peluş battaniye. Bavulun diğer kısmındaysa bu sefer benim eşyalarımın olduğu bölüm olacak. Yine ben bunu 3 kategoriye ayırdım. Bir tanesi işte pijamaların olduğu, bir tanesi en son hastaneden çıkarken giyeceklerim ve sonuncusu ise benim için gerekli bakım ürünleri. Hemen ben pijamalardan başlamak istiyorum. Eğer Allah nasip kısmet ederse normal doğum yaparsam diye doğuma hazırlık aşamasında giymek için askılı bir gecelik takımımız var. Yine bunun da üstünde bir sabahlığı var. Bu maalesef stokta yok. Askılı tercih etmemdeki neden çok daha rahat edebileceğim, böyle dizlerimde bir model, oldukça rahat edeceğime <laughs> inandığım bir kıyafet. Doğumdan sonra giymek içinse yine bir gecelik takım daha planladım. İnce bir gecelik bu sefer tercih ettim. Çünkü ben bütün hamileliğim boyunca gerçekten o kadar sıcakladım ki hastanenin de sıcak olduğunu bildiğim için bence çok kalın bir kıyafet bana orada iyi gelmeyecektir diye düşünüyorum. Tabii işi riske atmayıp üstüne bu sefer müslin ama bir tık daha diğer sabahlıklara göre kalın bir sabahlık tercih ettim. Son olaraksa çekimde giymek için pijama. Hastanede bence gecelik daha rahat olacaktır. Çünkü sürekli kontrolleriniz olacak. O aşamada pijamayı çıkarmakla uğraşmak bir tık daha zorlayacaktır. Alt üst bir takım ve yine bunun da sabahlığı. Bu ürünlerin hepsini ulaşabileceğiniz link olarak aşağıya bırakıyor olacağım. Ayrıca bir de iki tane çorap aldım. Hani bunu periz, bu ne lahana turşusu, neden polar aldın diyebilirsiniz. Bazen de inanılmaz üşüyormuşsunuz hastanede. O yüzden işi riske atmadım. Polar aldım çoraplarımı ama buna bir de ek ince bir çorap ekleyebilirim. Yine böyle poşette ise emzirme atleti ve lohusa kilodu. Sadece bir tane bıraktım. Çünkü çok kullanacağımı düşünmüyorum. Onun yerine başka çözümlerim var. Zaten o kısımdan da bahsedeceğim. Pijamalarımız da bu şekildeydi. Bunları da yine aynı şekilde hurca tek tek kullanım sırasına göre yerleştiriyorum. Yani çekimde kullanacağımı en alta, doğumdan sonra kullanacağım onun üstüne, hastaneye gittiğimde ilk giyeceğim gecelikleri de en üstte olacak şekilde planlıyorum. Bu emzirme sütyeni ve lohusa kilodu da aslında doğumdan sonra kullanılacak. Onları da şöyle bir kenarına sıkıştırıp İlk hurcumuzu kapatıyorum. Terlik olaraksa üstü plastik, içi polarlı terlikler tercih ettim. Aynı zamanda yine böyle kullanat şeklinde plastik terlik de götürmeyi planlıyorum. Hem eşimi hem kendimi. Çünkü hazırlık aşamasında duşa gir çık gibi durumlarda ihtiyaç oluyormuş. Bunlarla biraz girmek zor olabilir. Diğer hurca ise hastaneden çıkarken giymek için polarlı rahat eşofman takımı koyuyorum. Ve aynı zamanda yine bu poşetlerin içine ise emzirme sütyeni ile lohusa kilodunu koyuyorum. Bu hurcumuzu da 3 evetle uğurluyoruz. Anne bakım çantasını ise böyle bir minik bavulda yerleştirmeyi planladım. Zaten bunların çoğu doğum sonrasında kullanılacağı için bir daha bavulda yer etmesin düşüncesindeyim. Peki neler koydum? Makyaj malzemelerimiz, bir tane taç, tarak. Yeni doğum yapan arkadaşlarımın %100 tavsiyesidir. Depend olmazsa olmaz dediler. Ben M aldım. Aslında 2 paket almıştım. O kadar gereksizmiş ki bir paket yetiyor ama diğerinde zaten doğum yapacak çok arkadaşım var. Onlarla paylaşırım diye düşünüyorum. Bunun aslında büyük bedeninde almayı tavsiye edenler var ama ben denedim. Gayet M beden benim işimi gördü. Onun dışında Instagram'da yaptığım ankette mutlaka kuru şampuan koy dediğiniz için koydum. Bazı durumlarda yıkanamadığımız durumlar olabiliyormuş. O yüzden hemen böyle saçınız bir havana gelsin diye planlarsanız bir kuru şampuan da koyabilirsiniz çantaya. Diş macunu, diş fırçası. Doğumdan sonra çatlamayı önleme adına daha önce kullandığınız bakım yağını mutlaka devam etmeniz gerekiyor. Ben o yüzden bir oil bakım yağını da yanımda kesinlikle götürüyorum. Şampuan, duş jeli, saç kremi, kolonya, göğüs ucu kremi. Yine bunun yanı sıra aslında gümüş kapağı da önerenler var. Ama ben onu ihtiyaç dahilinde almaktan yanayım. Çünkü 450 lira falan olmuş en son fiyatı. Dedim ki bir dakika ya, bir görelim önce ihtiyaç mıymış. Hemen alırız zaten, hastanenin çok yakınında var. O yüzden onu şimdilik erteledim. Göğüs koruyucu pet ve göğüs kalkanı. Şu an bu sterilize edilmiş olduğu için streç filme sarılı. Onu açmıyorum hiç. Bir de buna ek olarak neler planladım arkadaşlar. Mutlaka bir havlu yanınızda götürmeniz gerekiyor. Çünkü hem hazırlık aşamasında hem de sonrasında duşa girdiğinizde kullanmanız <laughs> gerekecek diye düşünüyorum. Nefes alan maske. Aslına bakarsanız maske yasağı artık bugün itibariyle ortadan kalktı. Ama ben işimi riske atmamaktan yanayım. Ve yine sizin önerinizde Meryem Ana eli otu. Bunu dediniz ki Tuğçe kesinlikle al çünkü doğumu müthiş kolaylaştırıyor. Yasin okuyarak böyle bir fanusun içine ot batırılacak. Bunun açılmasıyla bir annenin doğumu çok daha kolay gerçekleşiyormuş. Ama doğum bittiği anda yine bunun sudan işte doğayla beraber çıkartılması gerekiyormuş.
Ben enerjisine inandım. O yüzden yanımda götürme kararı aldım. Ayrıca ebemiz eğer enerjisine inandığın yağ tütsüsü ya da bir obje varsa mutlaka çantana koy. İnanılmaz rahatlamaya bir etkisi var dedi. Tabii hepsinin de yanı sıra bize en büyük desteği sevdiklerimiz ve eşimiz verecektir. O yüzden de ben eşim için bir şort, yine terlik ve iki tane yedekli olacak şekilde tişört de çantaya planlıyorum. Ertesi gün çekimde giymesi içinse yine bir pantolon gömlek de arabada askıda bizimle geliyor olacak. Allah hepimize inşallah sağlıklı doğumlar nasip etsin. Evlatlarımıza sağlıkla kavuşalım. Son kavuşma gerçekleştikten sonra hastaneden çıkarken de <laughs> kullanmak üzere bir pusetimiz var. Üstüne de bir puset örtüsü. Tabii normalde <laughs> puset örtüsü bu şekilde olacak. Tüm kalbimle diliyorum. Allah inşallah kalbinden geçen herkese sağlıklı bu süreci yaşamayı nasip etsin ve hepimiz evlatlarımızı sağlıkla büyütmeyi nasip etsin. Yani bunların hepsi aslında ıvır zıvır şeyler, olsa da olur, olmasa da bir şekilde tamamlanır. En önemli olan sağlığımız yerinde olsun ve sevdiklerimiz yanınızda olsun. Umarım video size fikir olabilmiştir. Özetle anne, baba ve çocuk olarak 3 kategoride planladık. Çocuğun kıyafetleri, çocuğun bakım eşyaları, battaniyeleri, annenin en son çıkarken giyeceği kıyafetler, pijamaları, bakım kıyafetleri, babanın da işte hazırlık aşamasında giyeceği kıyafetler ve ertesi gün çekimde giyeceği kıyafetler olmak üzere. Umarım yeterince fikir olabilmişimdir size. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın. Herkese sağlıklı doğumlar diliyorum.